Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Kadın Kolları Yönetimi İstanbul Sözleşmesi'nin yıl dönümünde kadına yönelik şiddetin son bulması ve sözleşmenin tekrardan yürürlüğe girmesi için verilen mücadeleye yönelik bir basın açıklaması yaptı.
Bilindiği gibi Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi 1 Ağustos 2014 yılında yürürlüğe girdi. Bugün sözleşmenin 8. yıl dönümünü kutlamamız gerekirken yeniden uygulanması için hukuki ve siyasi mücadele veriyoruz.
Basın açıklamasında bugüne kadar hukuki mücadele anlatıldı.
Erdoğan 19 Mart'ı 20 Mart'a bağlayan gece yarısı kararname ile kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni hukuksuzca feshetti. Milyonlarca kadının eşitlik ve yaşam hakkının güvencesini gasp edildi. Bu kararın yayımlandığı gün olan 20 Mart 2021'de Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Merkez Yönetim Kurulu'nu ve Parti Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. Toplantıda bu kararın yok hükmünde olduğu kararı alındı. Derhal partimizin kadın yöneticileriyle birlikte genel merkezde basın açıklaması yaptık. Açıklamamızda mecliste oy birliğiyle kabul edilmiş olan İstanbul Sözleşmesi milletin iradesi yok sayılarak feshedilemez. Meclis yok sayılmış, anayasamız ayaklar altına alınmıştır dedik.
Açıklamada sözleşmenin fesih sürecine de değinildi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak Danıştay'a başvuruda bulunduğumuzu kamuoyuna açıkladık. İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararını durdurma talebiyle açtığımız bu dava ile Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğunun ispatlanmasını istedik. Partimizin yanı sıra 200'ü aşkın sivil toplum kuruluşu iptal davası açtı. Danıştay'dan yanıt beklerken 30 Nisan 2021'de resmi gazetede yine bir gece yarısı kararı yayımlandı. Şahsım hükümetinin imzası bulunan kararda İstanbul Sözleşmesi'nin fesih tarihinin 1 Temmuz olduğu ilan edildi. Bu kararın yargıya talimat niteliği taşıdığı çok netti.
Danıştay'a iptal davası süreci de anlatılan açıklamada kadın örgütleriyle birlikte hareket edildiği de paylaşıldı.
Yaşanan tüm hukuksuzlara isyan ettik ve 19 Haziran 2021 tarihinde binlerce kadınla İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyerek İstanbul Maltepe mitingini gerçekleştirdik. 28 Haziran 2021'de Cumhurbaşkanlığı savunma yaptı ve devletin yüksek menfaatini ilgilendiren işlemlerine karşı yargı yolunun kapalı olduğunu bildirdi. Hangi yüksek menfaat kadınların yaşam hakkından daha değerli olabilir? Cumhurbaşkanı nasıl olur da anayasayı yok sayabilir? Yürütme makamı hangi hakla kendisini yasamanın yerine koyabilir?
Açıklamanın sonunda hukukun ve sözleşmenin önemi de aktarıldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğunu yok sayanlara tekrar hatırlatıyoruz. Hiç kimse anayasadan üstün değildir. Hiç kimse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden üstün değildir.
Biz kadınlar yaşam hakkımızın sizin eşitlik karşıtı karanlık zihniyetiniz tarafından elimizden alınmasına asla izin vermeyeceğiz. Tek adamın hukuksuz uygulamalarını savunanlara inat, hukukun üstünlüğünden yana tavır almaya devam edeceğiz. Yol haritamız belli.